Düşer aklıma bomboş gidişlerin.
Arkadaşlar yepyeni bir troll videosundan herkese merhabalar. Bugün troll yapmayacağım aslında. Gerçekten bir rol yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Sizler de lütfen abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de normal rol yapmayı deneyeceğim. Nasıl olacak bir deneyelim, görelim. Hep troll hep troll olmuyor. Gerçekten güzel bir aile buldum. Onlarla biraz takılacağım. Biraz eğleneceğim. Sizler de katılmak isterseniz yorumlarda kendinizi belirtin. Benle birlikte videolar çekebiliriz. Beraber oyun oynayabiliriz. O yüzden abone olup like atmayı unutmuyoruz. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Bunlar kim lan? Dur bakayım bir yanaşayım yanlarına.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Tamam, devam ederiz Abi.
etsene dostum.
Niye bağırıyorsun ki?
Yo, devam et sadece ya. İşimiz var da.
Tamam kral, niye bağırıyorsun?
Bas gaza.
Kara ailesindenim, sıkıntı yok.
Kara ailesi mi?
Aynen.
Biz de kara ailesindeniz.
Nasıl lan? Harbi mi?
Kanka uzaklaş.
Kara ailesinden misiniz?
Yok lan.
Çıkıyor.
Siktir git hadi buradan. Siktir git uza.
Dayı acil durum var.
Nerede? Ne oldu?
Map'te 8089'un önünde bayağı bir sövüyorlar kara ailesine, bizlere yani.
Kim? Nerenin önünde?
8089 map'te. Siyah bir renç var. Bana da satır falan çektiler bu arada.
Ha, ne oldu kanka?
2 saniye oyala, yakınım.
Nerede? Konum nerede?
8089.
Aynen şu an
2 saniye oyala, ben zaten yakınım.
Kuzi.
Pit atıyorlar.
Tenis sahasına gel de tenis sahası
Abilerini de çağırma.
Kanka şey fight var. 8089'a geç.
Acil gelin. Pit atıyorlar. Pit atıyorlar.
Geçiyorum, neresi?
Bizim adam.
Ya satırı götüne sokacağım onu ya. Satır ne amına koyayım ya?
Pit atıyorlar abi.
Neredesin?
Geldim abi.
Kanki neredesin?
Buradayım abi, buradayım bak, tam önünüzdeyim.
Ha.
Bunlar işte abi.
Bunlar mı?
Aynen aynen. Arabam bozuldu, alsanıza beni. Kral.
Oğlum adam
Onların var ya. Onların amına koyacağım onların.
Kral bir şey diyeceğim, bu atkı ne amına koyayım, gay
Sus lan.
Tamam, silah zaten yok muydu?
Yoktu. Ailenizin de amına korum, sizin de falan filan.
Bize mi diyorsun oğlum sen?
Bize diyor, bize. Adam bize diyor oğlum, salak mısın sen?
Adam mı? Sen de bize diyorsun zannediyorum.
Mal mısın amına koyayım ya?
Kim o kim?
Senin kafanı sikeyim.
İşte benim arabam orada. Dön. Sağa dön. Dön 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 dön. Abi, Pala dayı. Pala dayı. Pala dayı.
Efendim, efendim.
Pala dayı, başıma gelenleri hiç sorma Pala dayı.
Ezel, hoş geldin.
Dayı, bize çok pis küfür ettiler.
He.
Ailemize. İkincisi dayı, beni paramparça ettiler. Her şeyim gitti.
Tamam. Nasıl her şey gitti?
Bildiğin dayı, her şeyimi aldılar.
Paramparça olmuş herif ya. Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Üstünde silahın yok mu?
Yok, silahım yoktu Allah'tan. Şey vardı dayı. Satır gibi bir şey vardı.
tamam, Yok. Siktir et ya.
Ya dayı, üstümdeki gidene üzülmüyorum ben. Bizim ailemize küfür ettiler. Ona üzülüyorum.
Onu Hallettik onlar.
dayı.
Onları hallettik.
Hallettiniz mi?
He he.
Bir tanesi işte beni kaçırdı Audi ile. Böyle Audi TT'ye benziyordu dayı. Bir böyle bir sokağa girdi dayı. Oraya attı. Ana avrat yine sövdü. Üstümdekileri aldı, kaçtı gitti.
Onları hallettik.
Telefon, telefon, telsiz hepsi gitti.
Dayıcım burada mısın?
Buyur dayı.
Senin neler gitti?
Dayı palam gitti, telefonum gitti, param gitti.
Kim aldı onları?
İşte daha iki şerefsizler.
Yakuza halletmiş onları ya.
Kanka ben onların birini vurdum, diğeri de quit mi attı?
Yok yok abi, diğeri beni kaçırdı. Hayır hayır, diğeri beni kaçırdı.
Ha.
Üstümdeki her şeyimi çaldı zaten şerefsiz.
Lan niye ateş ediyorsun?
Silkelenmesi lazım ha.
Lan BMW'm var, böyle mi yaparsın bu arabayı ya?
Bunu da alın arkadaşlar.
Merhabalar abi.
Silahlı.
Bunu da alın arkadaşlar, bunu da alın. Bunu da alın.
Eyvallah memur bey, eyvallah.
Üstlerini arasaydık da öyle alsaydınız ya.
Ya yok, gitsin polisler halletsin.
Üstlerini aramak da polislerin işi.
Arda ölü müsün sen, neredesin?
Ben ölü değilim, ayaktaydım, silahım yok oldu üstümden.
Aleykümselam.
Nasıl yok oldu amına koyayım?
Devam et yola. Devam et yola.
Anlamadım.
Devam et, devam et.
Bir baktım
Tıkama, devam et.
Oğlum siz yolu tıkamışsınız lan.
Devam et.
Tıkama dostum. Çekilecek bunlar, bizim değil. Ezel anlat, nasıl gidiyor ilk iş günün?
Vallahi abi yoğun geçiyor ya. Aksiyon çok.
Tabi tabi, biliyorsun yeni malikane, yeni shop şey.
Yani yeni malikane olsun, yeni malikanenin iç tasarımı, dizaynı falan, özel yerleri olsun, bayağı yorucu abi.
Şu dükkanı falan açtık. Doğru söylüyorsun. Şu kapıya da bir koruma koymak lazım. Gençler, herkes çeşmede sıra olsun.
Bahçe daha güzel aslında orada olsak.
Herkes çeşmede sıra olsun.
Aynen.
Savaş çıksa böyle hepsine vursak, kırsak,
Yani alıp böyle silah alıp böyle hepsini vurasım geliyor.
Senin mi benim mi öyle var ya. Üf.
Mailden yaz.
Tamam yazdım oğlum zaten sen.
<clears throat> Nelerim değil. İşler öğrenilmez.
Mal Glock değil ki o.
Glock 19.
I-ı.
Onu gösterdim. Elimde o yok dedi. Glock vereyim dedi.
Bende de aynısı var.
Tamam bende o yok dedi. Glock var dedim. Glock vereyim dedi.
Aga gidek işte aksiyon yaşayak.
Beraber gidelim.
Mette aksiyon yaşayak. Daha ne istiyorsunuz hadi.
Tamam gidiyorsun.
Abi Met'te aksiyon yok ki.
Kanka orada yok mu işte kasabaya doğru gidelim açılalım anladınız mı?
Yok Allah.
Aksiyon olur mu oralarda?
Ne?
Aksiyonlu bir yere gitsek böyle ya.
<laughs> Aksiyon abi.
Reis sen ne istiyorsun onu söyle bize.
Aksiyon istiyor.
Bak bizim ailedeki en kral insan bu. Arkamızdaki.
Tamam abi gel aksiyon yapalım, savaşalım.
Hadi yapak.
<laughs>
Kimle savaşıyoruz?
Kendi aramızda değil oğlum. Kendi aramızda niye aksiyon yapıyoruz? Başkalarına böyle bize bulaşanlara gidip sıkacağız. Yiyeceğiz onları böyle var ya çiğ çiğ koparacağım etlerini.
Vallahi bir şeyin patronu ben olsam yaparım ya. Bir tane ailem.
Baba biz Adanalıyız, biz hızlıyız ya.
Ay.
Dayı biz Karadenizliyiz yani dayı biz de icabında.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Ha.
Mermiye kafa atmazsam orospu çocuğu.
Onu ben de yapıyorum biliyor musun abi?
Reis sen
Baba etinden korkanın kemiğini. Keşke şuradan geçerken biri bize caz koysa da amına koysam öldürsem.
Keşke bak bir şey zaman olsaydın.
Forzaları bastık.
Yok şu Allahsız beni şey yaparken götürürken getirirken yani büyük mü olan malikane vardı ya.
Forza
Evet.
Oraya giderken işte beni şey yapmış götürüyordu, bir tane adam beni öldürdü. Orada sen olsaydın dalardın abi.
Bana da sıktılar ya.
Sen de var mıydın? Hayır sen yoktun.
Bir tanesi bana sıktı şey ben anons geçtim ya telsizden. Bize sövüyorlar dedim.
Hmm.
Nereye gidiyoruz?
Arabanı çağır şimdi. Met arabanı. Bu aynısından var mı sende?
Var da şimdi kaç saat sürer bu?
Vallahi bilmiyorum.
Sen de mi çağırıyorsun?
Aynen çağırmamız lazım. Sende yok mu?
Var.
E çağır.
Telefon yok. O da güzel.
Yok ben Eren abiye vereceğiz. O patrona veriyor direkt.
Ama fazla falan demişlerdi.
Nasıl yani?
Ben telsizden dedim de Mete giden var mı diye yeter falan filan demişlerdi. Çok yaptık demişlerdi.
O para olmadığı zaman çok yaptırıyorlar ya. Şu an bir sürü para var. İstesek yapmayız bile. Sıkıntıdan yapmak istiyorum ben.
Murat Bey patron, onun yardımcısı Eren Bey mi?
Onun yardımcısı Pala dayı.
Ondan sonra da şey var zaten değil mi? Ankaralı.
Ben fazla Ondan sonra Ankaralı herhalde.
Efendim? Ankaralı normal ya. Bizim gibi o da.
Allah Allah.
Hı hı. O sadece yaşı büyük olduğu için öyle şeyler yap.